Evde bir şeyleri dönüştürüp kenara atmak yerine gerçekten kullanacağım şeylere vakit ayırmak istiyorum. O yüzden deve tabanıma saksı yapıyorum. Saksımın görüntüsü pürüzsüz bir alçı değil de biraz daha dokulu bir taş görüntüsü olsun istedim. Pinterest gibi uygulamalardan baktığımda havuz makarnalarıyla yapılan saksılar çıktı karşıma. Hoşuma gitmedi değil. Ondan yapayım dedim ama internetten sipariş verip gelmesini beklemeye de tez canım müsaade etmedi. Sokakta yol çalışması yapan emekçi abilerimizin kumuna gözümü diktim. Gidip iki kürek alabilir miyim deyince sorgulayan gözlerle karşılaştım ama sağ olsunlar verdiler. Ben de karton kutudan bir kalıp hazırlayıp pimpon topu ve kızımın oyuncak kutusundan bulduğum birkaç boyutlu topla kendime alçı kalıbı hazırladım. Böylelikle alçım kururken kumlar üzerine yapışacak ve istediğim şekli elde edebilecektim. Bu kova uzun zamandır balkonda duruyordu. Dayanıklı plastikleri geri dönüşüme atmaktansa başka şeylere dönüştürmeyi daha çok seviyorum. Sadece ne olacağına karar vermem gerekiyordu. Deve tabanım büyüyerek balkonda duran bu kovayı kendine seçmiş oldu. Kovanın üstündeki çıkıntılı kısmı kesiyorum. Bu şekilde boyunun kısalması kova görünümünden de kurtardı diye düşünüyorum. Sıcak silikonun tutunması için kovamı zımparalayıp pürüzlü hale getiriyorum. Alçıları da yapıştıracağım yüzeylerine falçata ile çeltikler atıyorum. Yapıştırma işlemi bittikten sonra saten alçı harcı hazırladım. Çabuk donmasını istemiyorum. Şekillendirmem gerekiyor çünkü. İşte bu yüzden yapımı 3 gün sürdü. Saten alçıyı buzdolabı poşetine koyup yapıştırdığım alçı modellerinin arasına sıkarak taş duvar görüntüsü elde etmek istedim. Sıkma torbanız varsa kesinlikle onunla yapın. Buzdolabı poşeti patlıyor. Elimi de bir sünger gibi kullanıp güzelce sıvasını da yapıp kurumaya bırakıyorum. Kuruyan alçımın üstüne gri renkte bir boya uygulamak istedim. İlk yaptığım gri biraz daha açık kaldığı için maviye çaldı. Hoşuma gitmeyince grimin içine biraz daha siyah ekleyerek tonunu koyulaştırdım ve daha koyu bir gri elde ettim. Bu daha çok hoşuma gitti. Videoyu eklemeyi unutmuşum ama altına delikler açmayı unutmayın.